Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Avrupa Birliği, Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygurlara uyguladığı baskı ve asimilasyon konusunda yaptıkları toplantıdan yaptırım kararı çıkmasının ardından, Pekin yönetimi Avrupalıları kara listeye alarak yanıt verdi. Yaptırımlar ile insan hakları ihlallerinden sorumlu olanların Avrupa Birliği'ne seyahat etmesi engellenirken, Avrupa Birliği'ndeki varlıkları da donduruluyor. Örgüt ve şirketlere yönelik yaptırımlarda ise varlıkların dondurulmasının yanı sıra bu şirketlerle iş ilişkileri yürütülmesi de yasaklanıyor. Avrupa Birliği bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Çin'e uyguladığı silah ambargosundan sonra Çin'e en ciddi tepkiyi bu yaptırımlar ile vermiş oldu. Çin'in Avrupalı milletvekilleri, Avrupa Birliği'nin Siyasi ve Güvenlik Komitesi olarak bilinen ana dış politika karar alma organı ve önde gelen iki düşünce kuruluşu da dahil olmak üzere on Avrupa Birliği üyesine yaptırım uygulamaya karar verdiğini söyleyerek yaptırıma misilleme yaptı. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.